İngiltere'de yaygın olan şirket tiplerini farklı bir içerikte sizlerle paylaşmıştım. Bugünkü içerikte ise İngiltere'de limited şirket kurmanız için gerekli olan bilgileri, dikkat etmeniz gereken konuları ve süreci sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz şimdi başlayalım. İngiltere'de limited şirket kuruluşu Companies House'a yani ticaret siciline şirkete ait bir takım bilgilerin sunulması, başvurulması ve tescili ile sonuçlanır. Kuruluş işlemlerine başlayabilmeniz için şirketle ilgili bir takım bilgilerin önceden belirlenmiş olması lazım. Bu bilgiler hazır olmadan şirket kuruluşuna başlayamazsınız. Bu bilgilerin neler olduğuna detaylarına bakalım. Kullanmayı düşündüğünüz şirket adınızın veya ünvanınızın aktif olan başka bir şirket tarafından kullanılmadığından emin olmalısınız. Bunun uygunluğunu Companies House web sayfasından ya da farklı bir takım web sitelerinden kontrol edebilirsiniz. Şirketinizin kurucu ortak veya ortaklarının ve her birinin hisse oranlarının da ayrıca belirlenmiş olması gerekir. Bir veya birden fazla ortak olabileceği gibi şahıs veya başka şirketlerde şirket ortağı olabilirler. Şirket ortaklarının İngiltere'de yerleşik olma zorunlulukları yoktur. Her şirketin mutlaka yetkili olarak atanmış direktör veya direktörleri olmak zorundadır. Belirleyeceğiniz direktör sayısı bir veya birden fazla olabileceği gibi bu yetkililer şirket ortaklarından da atanabilir. Yetkili olarak atanan direktör veya direktörlerin İngiltere'de yerleşik olma zorunluluğu kuruluş aşamasında aslında bulunmamaktadır. Ancak ileride de başka içeriklerde bahsedeceğim üzere bankalar açısından bazen bu bir zorunluluk olarak görülebilir. Dolayısıyla buna dikkat ederek direktör atamalarınızı yapmanızda yarar var. İngiltere'de kurulacak olan her şirketin mutlaka bir adresi olması gerekmektedir. Kullanılmakta olan birden fazla adres tanımı vardır. Bunlardan bir tanesi Registered Address, diğeri Business Address ve Trading Address bunlardan en yaygın olarak kullanılan adres terimleridir. Kuruluş esnasında zorunlu olarak belirlemeniz gereken adres Registered Address'tir, yani kayıtlı adrestir. İngiltere'de resmi kurumlar ile yapılan yazışmalarda mektup hala çok önemli bir yer tutmaktadır. Companies House, HMRC ve diğer tüm resmi kurumlar şirkete yapacakları bildirimlerde şirketin registered adresine hep gönderim sağlayacaklardır. Dolayısıyla bu adrese gelen postaların sizlere ya da ilgililere ulaşması oldukça önemlidir. Bu sebeple bazı firmalar registered adreslerini muhasebecilerinin ya da avukatlarının adreslerini vererek gelecek olan tüm resmi yazışmaların atlanmamasını ve muhataplarına iletilmiş olmasını sağlamaktadır.
Business adres ise zorunlu olarak bildirmeniz gereken bir adres değildir. Daha çok ticari muhataplarınızın size ulaşması için gerekli olan adresinizdir. Dilerseniz şirketinizin registered adresini aynı zamanda business adresi olarak da kullanabilirsiniz. Trading adres ise fiilen işin yapıldığı yerdir. Örneğin bir perakende firması için ya da bir coffee shop için bir veya birden fazla trading adres olabileceği gibi hizmet sağlayan bir firmanın herhangi bir trading adresi bulunmayabilir. Türkiye'de firmaların faaliyet konularını belirledikleri NACE kodlarına benzer bir uygulama İngiltere'de SIC kodlarıdır. Her firma mutlaka faaliyet konularını seçerek SIC kodlarını belirlemelidir. Maksimum 4 adet SIC kodu belirlenebilir ve ileride gerekirse bunlar değiştirilebilir. SIC kodlarının tam listesine açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Belirlenmesi gereken önemli bilgilerden bir tanesi de şirketin sermayesi, hisse adetleri ve ortaklara göre dağılımıdır. İngiltere'de zorunlu minimum sermaye tutarı 1 pound olarak belirlenmiştir. Dolayısıyla şirketler kuruluş aşamasında gerçekten ihtiyaç duyacakları, belirlemiş oldukları sermaye tutarı ile şirket kuruluşlarını sağlayabilirler ya da sonradan sermaye arttırımı yoluyla gerekli olan sermaye tutarına ulaşabilirler. Sermaye tutarınızın yanı sıra şirket ortaklarınıza vereceğiniz pay adetini ve şirketin toplam hisse adetini de belirlemiş olmanız gerekir. Şirketinizin toplam sermaye tutarı kuruluşta verilen toplam hisse adetinin her bir hisse değeriyle çarpılması sonucu ortaya çıkmış olacaktır. Son olarak her şirketin mutlaka bir kuruluş ana sözleşmesi yani Articles of Association'ı bulunmak zorundadır. Bu şirket ana sözleşmesi üzerinde şirket temel bilgilerinin yanı sıra karar alma nisapları, yetkililerin sorumlulukları, şirket ortaklarının yani hissedarlarının hisse devir şartları, kar dağıtım gibi durumların detaylandırılması gibi konular yer almaktadır. İngiltere'de yeni kurulan her şirket için hazırlanmış Standard Model Articles mevcuttur. Yani şirketiniz yeni kurulurken eğer tercih ederse bu standart ana sözleşme ile kurulabilir ya da tercih etmeniz durumunda bu ana sözleşmeyi üzerinde bir takım düzeltmeler yaparak tamamen kendinize özel bir hale getirerek de şirket kuruluş işlemlerinde kullanabilirsiniz. Size özel bir ana sözleşme hazırlamak istiyorsanız eğer bunu mutlaka bir uzman avukat ile yapmalısınız. Sonrasında da Companies House'la bu özel ana sözleşmenizi paylaşmalısınız. Tüm bu bilgiler belirlendikten sonra artık şirketinizin kaydını Companies House üzerinde yapmaya başlayabilirsiniz. Bu süreci dilerseniz kendiniz yapabileceğiniz gibi uzman bir muhasebe firmasından ya da avukatlık firmasından da destek alabilirsiniz.